Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Burak ben. Dolu dolu bir Fenerbahçe yayınıyla karşınızdayım. Bir süredir video çekmedim. Milli aradan dolayı ben de bir ara vereyim dedim. Çünkü milli aradan sonra inanılmaz bir tempo başlıyor. Ocak sonuna kadar Avrupa, Türkiye Ligi, Kupa derken yaklaşık olarak herhalde 25 maç falan oynuyor olması lazım Fenerbahçe'nin yanılmıyorsam. Türkiye Kupası hariç 23 olacak. Türkiye Kupası'nın tam fikstürünü bilmiyorum açıkçası. Katılıp katılmayacağımız da çok belli değil. Ondan dolayı onu saymayalım. 23 maç olacak. 4-4,5 aylık bir süreçte ki arada bir milli ara daha var. Onu da çıkartırsak 4 ayda 23 maç. Yani ayda 6 maç oynanacak. 4 günde bir, 5 günde bir maça çıkacağız. Bayağı yoğun bir tempo olacak. Orada da çok yoğun programlar olacak. Yani Türkiye'de zaten kaos da bitmiyor, heyecan da bitmiyor. Mutlaka pozitif ya da negatif bir sürü olay olacaktır. Zaten maç sonrası yayınlar desek, maç önü yayınlar desek, rakip analizi desek baya baya her gün neredeyse karşınızda olacağım. Olmayı planlıyorum yani. Bu ufak ara bana da iyi geldi diyebilirim. Bugün neler konuşacağım? Böyle ısınma gibi olsun ama gündemde yoğun aslında. Kostic transferi var biliyorsunuz, dün geldi. Ani bir transfer oldu. Hiç beklenmiyordu. Bir ara Galatasaray'la ismi geçti 3-4 gün. Fenerbahçe'de bir hafif ismi geçmeye başladı. Direkt geldi zaten. İyi bir kariyer, kaliteli bir futbolcu. Son durumuna beraber bakarız. Kendi fikirlerimi de söyleyeceğim tabii ki. Birlikte nasıl bir futbolcu olduğunu, yararlı mı olacak, ne katkı sağlayabilir, nasıl bir rolde oynar, bunları hep beraber konuşalım istiyorum. Onun dışında Medina henüz açıklanmadı ama çok büyük ihtimalle Ocak ayında kadroya katılacak. Uzun uğraşlar sonucu genç yetenek, bana göre önemli bir futbolcu. Ben yaklaşık 1-1,5 ay önce bir video çekmiştim. O dönem biraz araştırmıştım. Eğer tutarsa dokusu çok büyük işler yapacaktır. Çok fark yaratacaktır. Belki birkaç sezon sonra da çok büyük işler yapıp çok büyük paralara da gidebilecek potansiyelde bir oyuncu. Bunu söyleyebilirim. Ona da ufak değineceğim. Daha önce konuştuğum için çok detaylı konuşmayacağım. Onun dışında da Başkanımız Ali Koç'un doğal olarak seçim öncesi bazı vaatleri olmuştu. Bunlarla ilgili de biraz hatırlatma amaçlı, biraz kafama takılan şeyler var. Biraz konuşacağım. Sizinle karşılıklı böyle dertleşiyormuş gibi olsun. Siz de yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Oradan da konuşabiliriz diyorum ve başlıyorum. Filip Kostic benim aşırı beğendiğim bir oyuncu. Özellikle Frankfurt dönemlerinde çok çok iyi seviyedeydi. Juventus'ta da ilk sezonunda, yani 2 sezon önce 2022-23 sezonunda ilk gittiğinde bence çok etkiliydi. Bayağı bir maça çıktığını da biliyorum. Zaman zaman izlediğim maçları da oldu. Faydalı bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Gerçekten iyi bir futbolcu. Geçen sezon çok takip etmedim çünkü İtalya Serie A'yı çok izlemiyorum açıkçası. Oldum olası bir hani ön yargım var. Çok sıkıcı geliyor. Çok nadiren belki hani bir şampiyonluk maçı olur.
Şampiyonluk derbisi olur. Mesela Milan Inter yarışır. Son 2-3 haftadır. Kafa kafayadır puanlar. O zaman izlerim heyecan olsun diye ama futbolu çok beğenmiyorum, İtalya Ligi'nde oynanan futbolu. Ki son 3-4 yılda çok toparladı ve gelişim gösterdi ama biraz ön yargılıyım yani. Genelde İtalyan takımlarını ben Avrupa'da izliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde izliyorum. Geçen sene Juventus Avrupa Kupalarında olmadığı için Kostic çok izleme fırsatım olmadı ve duymadım ismini de. Bıraktığım Kostic çok büyük oyuncuydu. Çok kaliteli oyuncuydu. Ama bu kadar rahat bir şekilde hani basit geldi. Sessiz sedasız. Juventus yollamak istemiş. Bunları düşündüğümde hani biraz tedirgin olabiliyor insan. Bakalım geçen sene ne yapmış, hep beraber bakalım. Sonra da Fenerbahçe'de hangi pozisyonda oynayacak, nasıl bir katkı sağlayabilir ona bakalım. 6,5 milyon euro değeri var. 31 yaşında, 92 doğumlu, Kasım'da yakın bir zamanda 32'ye girecek. Yani hiç problem değil şu an için yaşı. Boy 1.84. Fena değil yani, uzun sayılabilecek bir oyuncu oynadığı bölgeye göre. Sırbistan'la 64 maça çıkıp 3 gol atıyor. Değerli bayağı bir maç sayısı var. 6,5 milyon euro da değeri var. Değeri bana biraz az geldi yani düşüşte olan bir oyuncu belli ki. Görüyorsunuz aslında geç zirve yapan bir oyuncu. 92'li bir futbolcu. Bakın bayağı bir kulüp dolanıyor. Groningen, Stuttgart aslında önemli kulüplerde de oynuyor. Hamburg. Ama bir türlü patlamayı yapamıyor. O dönemler ben çok izlemedim. Zaten fiyatından anlıyoruz hani çok büyük bir patlama yapamadın. Sonra Frankfurt'a geliyor 2018'de ve çok büyük bir yükseliş. Bu dönemlerde takip etmeye başlamıştım ben de Kostic'i. Bayağı bir yükseliyor. 40 milyon euroya kadar değeri ulaşıyor. Daha sonrasında bu dönemde zaten 2021-22 sezonunda Fenerbahçe ile karşılaştılar biliyorsunuz. Karşılaştık onlarla. Bize karşı da iyi oyun sergilemişti. Asist de yapmıştı, çok net hatırlıyorum. İki maçta da berabere kalmıştık. O sezonda Avrupa Ligi'ni kazanan kadroda. Daha sonrasında bu sıçrayışını sürdürerek Juventus'a gidiyor. Juventus'ta da ilk sezonunda iyi oynadığını düşünüyorum. Geçen sezon ama ne olduysa ciddi bir düşüş yaşamış, tepe taklak. Yani 1-1,5 senesi çok kötü geçmiş. 2023 yılından sonra bayağı bir düşüş yaşamış görünüyor. Nedenlerini çok bilmiyorum açıkçası. Benim tanıdığım Kostic çok üst seviye bir oyuncu. Bakalım mesela geçen sene kaç maça çıkmış? Geçen sene aslında 29 Serie A ve 4 İtalya Kupası oynamış. 33 maç. Zaten Avrupa'sı yok Juventus'un. Yani oynanabilecek neredeyse çoğu maçta oynamış. 38 ligin 29'unda oynamış. Kupada kaç maç gittiler bilmiyorum. Onun da çoğunda oynamış gibi görünüyor. Maçların %70-80'inde oynamış. 2107 dakikada süre almış. Sadece 4 asist yapmış. Kostic kalibresinde bir oyuncuya göre skor katkısı çok az. Orta saha sol oynuyor. Yani Juventus'ta üçlü savunmanın önünde solda oynuyor. Sakatlık durumundan bahsettiler. Hani sakat olduğu için alınmadı. Hatta Galatasaray bundan dolayı vazgeçti gibi söylentiler var. Bakalım ne kadar sakat kalmış. Sakatlıktan dolayı geçen sezon bir maç kaçırmış sadece. Diğer kaçırdığı maçlar kadrodaymış, oynamamış. Kadroya girmediği tek maç var. Bir de Sırbistan'da Avrupa Şampiyonası'nın 3. maçını sakatlıktan dolayı kaçırmış. İlk maç oynamış. İkinci maç yedek kalmış. Üçüncü maçı da sakatlıktan kaçırmış. Yani koca sezonda iki sakatlık var. Ama tabii ki bu son maç olduğu için şöyle bir şüphe olabilir. Son resmi maçı zaten oynayabileceği son resmi maç 25 Haziran'daki Danimarka maçı. Orada sakatlandı. Belki şu an ciddi bir sakatlığı var. Bu durum bu sezona da yansıyabilir gibi düşünebiliriz. Hani negatif bakmak istersek. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ki riske girilebilecek bir isim bence Kostic. Geçmişte yaptıkları düşünülürse, bir 3-4 sene çok üst seviye futbol oynadığı düşünülürse çok da faydalı bir oyuncu bence. Bu riske girilebilir. Çünkü Kostic gelmeseydi zaten hani kapanacaktı transfer diye düşünülüyordu açıkçası. Bir orta saha bakılıyordu. Bu bölgeye bakılmıyordu. Ekstra denenebilecek bir oyuncu bence. Kiralandı zaten. Bonservis de ödenmedi. Sol bek oynayacak diyenler var. Bence sol bek oynamayacak. Fenerbahçe'de nasıl oynar? Bununla ilgili benim bazı fikirlerim var. Bunları da size anlatacağım. Geçen sezonuna da bakmak istiyorum. Sonra bir de genel kariyerine de bakacağım. Evet, Juventus'un ilk sezonu çok iyi seviyede. 56 maça çıkıyor. 3 gol 12 asist. 3816 dakika. Bakın bu daha bir sene öncesi yani. 1,5 sene diyelim hadi. 14 tane Avrupa maçına çıkmış. Ligde 38 maçın 37'sinde oynamış. Yani denenir, ben alırım Kostic'i. Kimse kusura bakmasın. Galatasaray alsaydı iyi transfer diyecektim, onu söyleyeyim. Hatta Galatasaray'ın bence daha çok ihtiyacı vardı. Çünkü Galatasaray Osimhen'den sonra Icardi, Batshuayi bunları da düşünürsek, Kerem'in de gidişini düşünürsek sanki onlarda bir üçlüye dönüş ya da bir sistem arayışı olacak gibi görünüyor. Oraya başka oyuncular bakıyorlar. Kostic aslında iyi bir alternatif olurdu onlar için. Bize çok gerekli mi? İyisi bize ekstra çilek olur yani, pastanın üstüne çilek olur. Yoksa aradığımız parça diyemem ama kaliteli bir isim. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Genel kariyerine de bakalım. Ardından Fenerbahçe'de ne yapabilir, nasıl oynatır Mourinho onu biraz değerlendireceğim. Genel kariyerinde de 518 maça çıkmış milli maçlar hariç. 60 küsür de milli var. Belki alt yaş kategorileri falan da hesaplarsak yani 600 maçı görmüş bir futbolcu ve 31 yaşında henüz. Çok çok iyi süresi var. Bu şu demek, her sezon bu adam 30-40 maça çıkıyor düzenli olarak demek. Hatta 30'u az bile söyledim. Her sezon 40 maça çıkıyor bu adam. Bence büyük bir olay. Zaten düşüşte olmasa bize düşmezdi yani, formunu devam ettirse zor alırdık. Çok ciddi bedeller olurdu. Türkiye Ligi'ne de gelmek istemezdi muhtemelen. Ayrıca Tadic'in olması da bir avantaj. Balkanlardan aynı dili konuşabileceği çok oyuncu da var. Mourinho faktörüyle de bence taraftarımız da onu bağrına basacaktır. Ben çok iş yapacağını düşünüyorum. Umarım sakatlıksız bir sezon olur ki kronik sakat diye bir şey yok aslında. Hani veriler bize bunu gösteriyor. Bu kadar maça çıkamaz kronik sakat bir oyuncu. Kariyerinde en çok oynadığı bölgelerde orta saha sol, sol kanat, sağ kanat. Bakın hiç sol bek yok kariyerinde. Fenerbahçe dörtlü oynuyor, nasıl olacak diyeceksiniz. Bunu da şimdi konuşacağız. Sol kanat en çok oynadığı bölge, sol ön. Santrfor bile oynamış, 6 maça çıkmış, 2 gol bir asist, fena da değil. Santrfor mu düşünecek acaba Mourinho? Bir düşünmedim değil yani. Joker bir adam yani aslında. Orta saha solda da yani 4-4-2 ya da üçlü sisteminde sol önünde oynayan bir oyuncu. Şimdi Fenerbahçe'de atıyorum dörtlü sistemde diyelim ki şöyle bir kadroyla sahaya çıkar mıyız? Kalede Livakovic, sağda Osayi, stoperler Djiku, Beka olsun. Önemli değil yani, rastgele söylüyorum. Sol bek Kostic, orta saha Fred, Yanında Amrabat ya da İsmail, önde Szymański, solda Maximin, sağda Tadic, ileride de En-Nesyri ya da Dzeko. Bence mümkün değil. Ha, Türkiye Ligi'nde Kostic sol bek olarak da kaldırır mı? Doğru planda kaldırır. Geçmişte Caner bu ligde sol bekte çok büyük işler yaptı. Bir şekilde o oyuncuyu taşırsın. Ya da Riera oynamıştı, hatırlayanlar bilir. O da sol kanattan dönme, yani Liverpool'da sol ön oynarken sol bek olmuştu Galatasaray'da ki Galatasaray'a da sol ön olarak gelmişti. Onu da kaldırdı. O da başarılı oldu. Olur ama Mourinho bunu düşünecek biri değil. Yani Mourinho Ferdi kalsaydı bile muhtemelen Ferdi'yi orta saha falan oynatacaktı ya da önlerde oynatacaktı ki bunun sinyallerini verdi zaten. Henüz oynattığı ilk maçta sol önüne aldı. Sonra bek de oynattı ama muhtemelen çoğunlukla oynatmayacaktı. Mourinho tarzına uygun değil çünkü ki Ferdi bile değilse Kostic hiç değildir. Peki nasıl oynayacağız? Şöyle bir dizilim olabilir mi mesela? Üçlü olduğunu düşünelim. Sol stoper Oosterwolde, ortada Çağlar, Djiku, orta saha sağ ön, üçlünün önündeki sağda Osayi ya da Mert, solda Kostic. Ne oldu? 6 oyuncu olduk kaleciyle beraber. İleride çift santfor Nesyri, Dzeko ya da Cenk 8. Diğer 3 adamımız da Fred, İsmail, Amrabat mesela. Ya da Fred, Amrabat, Szymański. Ya da Tadic'i düşünelim mesela. Tabii ki farklı olacaktır ama olabilir mi? Olabilir aslında. Kostic'in aslında en çok isteyeceği ortam bu. Ama Mourinho bunu oynatır mı? Şu ana kadar oynatmadı. Maç içinde buna döneceği olacaktır. Kesinlikle olacaktır. Ama oyuna böyle başlamayacaktır. Yani tamamen ben üçlü sisteme döneceğini düşünmüyorum Mourinho'nun. Zaman zaman maç içinde skorun durumuna göre geri mi düştük mesela? Nesyri, Dzeko ikisini atacak. Soldan Kostic, sağdan Tadic ya da İrfan. Zaten bu adamların en önemli özelliği, mesela Kostic'ten bahsetmedim ama en önemli özelliği orta kesmek. Muz orta kesen bir adam Kostic. Bana göre bir numaralı özelliği yani. Pas kalitesi de iyi. Oyun zekası da iyi. Şimdi bu adamlar Nesyri 3 metreye yükselip vurabiliyor topa. Sıkışan maçlarda ya da geri düştüğümüzde böyle bir çözüme dönecektir Mourinho kesinlikle. Ve Türkiye Ligi'nde bu tarz dönüşler zaten çok oluyor. Fenerbahçe'nin geninde bu var. Sezonda en az 4-5 maçı 1-0 gerideyken ya da 2-1 gerideyken 60-70 sonrası bulduğu gollerle kazanan bir camia. Yani büyük kulüplerde bu olur. Bu oyuncularla alası olur. Yani birinci plan olmayacaktır Kostic. Çoğu zaman ikinci plan için en önemli oyunculardan biri olacaktır. Yani çözemediğimiz maçlarda ilk sahaya atılan oyunculardan biri olacaktır. Çözdüğümüz maçlarda da takımı rahatlatsın diye sahaya atılacaktır. Emin olun bu sene 35 maça çıkarsa Kostic ya da 40 çıksın, 15 ilk 11, 25 sonradan olacaktır. Ben böyle tahmin ediyorum. Peki ilk 11 başladığında nasıl başlar? Sol önde başlayacaktır Maximin'in yerine. Arkasında defans dörtlüsü şu şekilde bir dizilim olacaktır. Livakovic, sağda Osayi, stoperler fark etmez. Djiku, Becao, solda Oosterwolde, orta sahada Fred, Amrabat ya da İsmail, önlerinde Szymański, solda Kostic, sağda Tadic ya da İrfan Can, İleride de Nesyri ya da Dzeko. Böyle başlayacaktır. Burada da zaman içinde mesela Osayi'yi çok ileri yollayıp, tamamen ileri yollayıp Tadic ya da İrfan'ı, ki bunu çok istiyor Tadic'ten, ortaya kaydırıp hücum sırasında Szymański'yi serbest oynatıp savunma arkasına koşturtup Dzeko'nun tutacağı toplar ya da Nesyri'nin gideceği ön alana hareketlenip atabileceği goller, kafa toplarını düşünürsek Kostic yine orada aslında savunmanın kaymasıyla beraber Oosterwolde üçlü stoperin solu olacaktır. Kostic yine demin maç içinde dönebileceğimiz dediğimiz şekilde aslında sağda yine üçlünün önündeki sol ön gibi olacaktır. Direkt olduğu gibi üçlü sisteme döneceğimizi düşünmüyorum ama oyun içinde Oosterwolde'yi zaten sol bek olarak, Oosterwolde gibi bir sol bekiniz varsa onu zaman zaman gerektiğinde hücum beki olarak da kullanırsın, gerektiğinde sabit bek olarak da kullanırsın, gerektiğinde stoper olarak da kullanırsın. Bu çok değerli. Kostic'le beraber de Oosterwolde, Kostic o bölgenin farklı farklı şekilde faydalanabileceğini düşünüyorum. O bölgenin iyi işleyeceğini düşünüyorum. Maxim'in de zaman zaman uygun maçlarda yedekte kalıp sonradan maç çözmeye girecektir. Ya da sonradan farkı arttırmaya girecektir daha diri bir şekilde. Gerektiği maçlarda da tabii ki 11'de oynayacaktır. Maxim'in Kostic geldi diye kesin yedek oldu diye bir şey yok. Ben yine çoğunlukla Maxim'in oynayacağını düşünüyorum. Ama güzel bir alternatif oldu. Hem futbolcu olarak alternatif oldu. Bu kadar zorlu fikstürde dinlendirilmesi gerekecek bazı maçlarda bazı oyuncuların. Hem de saha içindeki varyasyonlarda çok önemli bir alternatif oldu. Ben çok iyi transfer olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun, umarım faydalı olur. İkinci konum Medina transferi. Henüz açıklanmadı ama %99 diyebiliriz. Ocak ayında gelecek Medina. Fenerbahçe kadrosuna katılacak. Daha önce çok detaylı konuştum. Üste bırakıyorum. Oraya tıklayarak Medina konuştuğum videoyu tekrar izleyebilirsiniz, Medina bölümünü. Beni heyecanlandıran bir oyuncu, yani Ocak ayını iple çekiyorum diyebilirim. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Fred'in çok iyi bir alternatif olacaktır. Zaman zaman beraber de oynayacaktır. Çok yetenekli bir oyuncu. Çok faydalanacağız. Belki de gelecek sezondan itibaren de As 11'in bir parçası olacaktır ve çok önemli başarılara imza atacaktır. Beni heyecanlandırıyor. Tabii ki ekstra sakatlık, ülkeye uyum sağlayamama gibi sıkıntılar olmadığı sürece. Çünkü Arjantinliler de olabiliyor. Ortega örneğini bilirsiniz. Fenerbahçe'nin tarihinde de yani çok iş yapan bir Arjantinli yok. Çok Arjantin futbolcu da yok zaten. Tek şüphe bu olabilir. Gördüğüm kalitedeki oyuncu mental olarak da buraya gelirse, sakatlıksız bir şekilde konsantre gelirse Türkiye Ligi'ni yok edecektir. Emin olun. İnanılmaz bir oyuncu. Hayırlı olsun diyorum. Umarım çok faydalı olacak. Olacak yani, ben eminim. Ama tabii ki büyük konuşmayalım. Futbol bu. İnsan oynuyor sonuç olarak. İnsanın olduğu yerde farklı sıkıntılar da olabilir, uyumsuzluklar olabilir ama pozitif düşünelim. Kağıt üstünde çok iyi bir transfer. Yapanları tebrik etmek lazım. Şimdi son konuma geliyorum. Yavaş yavaş da bitireceğim çok uzatmadan. Ali Koç'un seçim vaatleri. 6 yıl şampiyonsuzluktan sonra yeniden seçildi Ali Koç. Seçilmeden önce de bazı vaatler verdi.
Şimdi şunu görüyorum özellikle sosyal medyada ama hissediyorum da bana gelen yorumlardan da hissediyorum. Geçen bir Acun Ilıcalı'yı eleştirdiğim bir partı kesip Shorts olarak, Reels olarak işte Instagram'dan bir sürü yerden paylaştım. Instagram'da patladı yani 700-800 bin falan izlendi. Hala da izlenmeye devam ediyor. Her gün 50-60 tane yorum geliyor. 200-300 beğenme geliyor. 9-10 bin beğenme oldu. Patladı gitti. Gördüğüm çoğunluk, yani üstümde Fenerbahçe forması olmasına rağmen profil fotoğrafında, profile Fenerbahçe yazmış olmama rağmen beni Galatasaraylı zanneden bile oldu. Garip geliyor çünkü Fenerbahçe'de şöyle bir şey olmuş. Birini eleştirdiğinde yönetimde bakın gerçekten Galatasaraylı olmuş oluyorsunuz. Ha Galatasaraylılarda da şu var. Beni bir sürü Galatasaraylı da takip etti. Beğendi videomu. Onlar da beni Galatasaraylı zannetmiş. Onlar da Fenerbahçe'yi eleştiren herkesi müthiş hani bizden falan gibi görüyor. Garip bir kültür tabii ki. Yapacak bir şey yok. Herkes kendisine bakıyor. Bana garip geliyor. Ben hiçbir zaman çok ağır eleştirmiyorum. Ama yeri geldiğinde de ben bu kanalı açtıysam, böyle bir işe girdiysem de bildiklerimi söylemekten hiçbir zaman çekinmeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Söyleyeceğim. Acun Ilıcalı'yı şundan eleştirmiştim. Kısaca söyleyeyim, zaten konuştum. İzleyenleriniz de olmuştur. Transfermarkt, Transfermarkt, Transfermarkt diye 7 tane programa katıldıysa 7'sinde de aynı şeyi söyledi. Transfermarkt'ta lideriz dedi. İnsanlar bana diyor ki Transfermarkt mı belirliyor kaliteyi? Ben biliyorum Transfermarkt'ın belirlemediğini. Yani birazcık ipucu veriyor tabii ki, değerli bir site. Verilere bakıyoruz. Gayet iyi, derli toplu. Arayüzü falan güzel, kullanışlı bir site. Benim hoşuma gidiyor. Yapanların emeğine sağlık. Sadece o belirlemiyor. Bana göre de şu an Fenerbahçe'nin kadrosu en iyisi. Genel geniş kadroyu düşündüğümüzde, oyuncu çeşitliliğini düşündüğümüzde, Mourinho'yu düşündüğümüzde, geçen seneden kemik kadronun bu seneye taşındığı düşündüğünde bence de en iyisi. Ama en iyi diye ya da şampiyonluğun bir numaralı adayıyız diye şampiyon olmuş olmuyoruz, kupa almış olmuyoruz. Ya da iyi bir kadro kuruldu diye hakkını veriyorsak da sözler tutulmadığında da hakkını vermem yani, eleştiririm. Şöyle düşünün, bir iş yerine giriyorsunuz. Hayatınızdan düşünün ya, en güzel yöntem budur. Size diyorlar ki işte 3 ay sonra araba vereceğiz. 2 ay sonra şunu yapacağız. 5 ay sonra yemekhane değişiyor. 3 ay sonra odana şunu yapacağız. 2 ay sonra şu büyük odaya geçeceksin. Hiçbiri tutulmuyor. Sonra diyorlar ki aslında iyi çalışıyoruz. Bak maaşın iyi ama. Ya da bak işin var en azından falan. Ne güzel çalışıyorsun. E tamam da bana başta söz verdin. Bana bu sözleri vermesen ben girmeyeceğim işe. Ya da ona göre farklı planlar yapacağım. Araba alacaktım belki, ucuzken alamadım. Sen bana araba vereceğin için vermeyince şimdi arabalar pahalandı, alamıyorum. Ya da daha zararını alıyorum. Şuradan okuyayım madde madde. Açık ara şampiyon olacak ve Avrupa'da başarı kazanacak kadro kuracağım. Size şampiyonluk sözü vermeme bile gerek kalmayacak diyorsan bu kadro o kadro değil. Üstüne basarak söylüyorum. İsteyen istediği gibi anlasın ama çok net konuşuyorum. Herkesin anlayabileceği şekilde konuşuyorum. Bana göre de şu an en iyi kadro bizde. Bana göre de şampiyonun en büyük adayı biziz. Hatta ben Mourinho farkıyla da ve bu karakterli oyunculara da çok güvendiğim için Avrupa'da da çok dillendirmek istemiyorum. Adım adım gidelim ama en azından bir çeyrek final bekliyorum. Yani üst sıraları bekliyorum. İyi maçlar bekliyorum. Orada da konuşulacak ve yankı yapacak bir Fenerbahçe bekliyorum. Kadromuz geniş de bir sıkıntı da yok. Ama verdiğiniz söz tutulmadı. Bu kadar basit ya.
Bunu anlamayacak ne var anlamıyorum yani. Şey mi diyelim? Söz verdiniz tutmadınız ama yine de çok iyisiniz. Bunu diyen çok var gerçekten ve ben şaşırıyorum. Şu an övenlerin sayısı eleştirenlerden fazla demeyeceğim, kat kat fazla. Yani %80 şu an yönetimi övüyor. Her yerde. Bana çok garip geliyor. Ha ben yönetimi şu an gömüp daha ligde bir puan kaybetmişiz. UEFA'ya tamam Şampiyonlar Ligi'nde elendik. Bence o da şu söze uymuyor yani. Avrupa'da başarı kazanacak kadro sözüne bence uymuyor. Geç kalındı yani o da. En azından kritik bölgeler daha önce transfer yapılsaydı daha iyi olabilirdi. Ya da Mourinho'nun şu açıklaması bence çok trajik. Yönetim benden Şampiyonlar Ligi ile ilgili beklentisi olduğunu söylemedi. Bana bir beklentimiz var demedi demişti bir basın toplantısından sonra. Elendikten sonra ya da rövanş maçından önce hatırlamıyorum. Sonuç olarak tekrar söylüyorum. Şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Özellikle lig başladıktan sonra, transfer dönemi bittikten sonra da genel bir transfer dönemini yorumlayacağım. Sonra da bırakacağım her şeyi. Sadece maç maç, gündem, federasyon, hakem ne yapıyorsa onları konuşacağım. Ağırlıklı olarak da oynanan futbol, taktik, Mourinho ne yapmak istedi, Avrupa maçları nasıl gidiyor, Avrupa'da analiz, takım analizleri, bunlara odaklanacağım. Sonuna kadar da destek vereceğim. Ama biraz hatırlatmak da gerekiyor. Ki ayrıca şunu söyleyeyim. Ali Koç'u artık ben çok iyi tanıdığımı düşünüyorum. Bence birçok Fenerbahçeli de çok iyi tanıdı. Yani ben ailemden ya da çok yakınımdaki insanlardan daha fazla tanıyorum Ali Koç'u. Hatta kendimden bile bir tık iyi tanıyor olabilirim yani, o derece söyleyeyim. Ali Koç sıkıştığında bir şeyler yapıyor. Mesela Ali Koç'a şunu söyleyin. Yarın başkanlık görevin elinden alınacak. Eğer bu akşam Messi'yi getirmezsen deyin. Bakın en uç örneği veriyorum. Messi bence getirebilir bu akşam. Koç'un tüm gücünü devreye sokar. İnanılmaz bir şeyler yapar. Üstüne şirket falan yapar Messi'nin. Getir. Yani uç örnek veriyorum. Messi'yi getiremese bile çok büyük bir şey başarır yani. Baktı Aziz Yıldırım rüzgarı arkasına aldı mesela. Ali Koç Mourinho'yu nasıl getirdi? Mourinho niye 6 yıldır gelmedi peki Fenerbahçe'ye? Ya da Mourinho ayarında bir teknik adam. Gelen en yüksek seviye Jesus. O da Mourinho'nun 3-4 gömlek altı yani. Jesus ortalama bir teknik adam dünya çapında. Hani Avrupa kupaları olan bir teknik adam değil. 2 tane UEFA finali var ya da 3. Finali kaybeden bir hoca mesela. Portekiz'de 3-4 tane şampiyonluğu olan bir hoca. Bu kadar sadece. Brezilya'da, Katar'da falan ki ben beğeniyorum bence Jesus. İyi ki de geldi. İyisiyle kötüsüyle iyi futbol oynattı. Bir görmüş olduk onu da. Ama Mourinho seviyesi bambaşka seviye yani. Jesus buradaysa Mourinho yani buralarda kameradan çıkıyor yani. Getirmedi. Burada sıkışınca getirdi mesela. Bence tesadüf değil. Ayrıca stat kapasitesi, ses yalıtımı bu sorunlar çözülecek diye bir vaat de vardı. Panellerin sesi içeride tutacak şekilde değiştirilmesi. Birkaç hafta önce bile değil, hatta bir hafta önce falan bu konu yayılmaya başlandı. Bir yerde konuşulmaya falan başlandı. Hemen yakın olunan kanallara ya da kişiler aracılığıyla gazetecilere, hepiniz biliyorsunuz kim olduklarını, yakın oldukları YouTube kanalları, yakın oldukları muhabirler, gazeteciler, bunlar hemen ağız birliğine varmışçasına başladı. Kısa bir süre içinde bitirilecek diye konuşmaya başladılar. Ama 3 aydır bir şey yoktu aslında. Şimdi başladı. Neyse, biraz sıkıştırılınca, demek ki biraz baskı gelince, biraz talep, o Mourinho'nun dediği taraftar ister, talep eder olayını yapınca demek ki sonucunu alıyoruz. Yapmalıyız. Az yapıyoruz hala.
Ben eleştirilmeye razıyım. Kendimce burada ufacık gücümle ses çıkartmaya çalışıyorum. Bir yerlere ulaşmaya çalışıyorum yani. Belli de olmuyor. Sosyal medya acayip bir yer. Bir tane güzel video çektim mi mesajı 1 milyon kişi izleyebiliyor videomu mesela. İzledi. Instagram'da artı TikTok'a attım, YouTube'a attım. Toplam 1 milyon izlendi. Benim Acun Ilıcalı eleştirim. Belki Acun Ilıcalı'nın kulağına bile gitmiştir. Yani elinde telefonla gelmiş bile olabilir yani. Garip bir yer sosyal medya. Ondan dolayı herkes gücünü küçümsemesin. Elinden gelen tepkiyi versin. Yani bir yerde yapamıyorsa bile YouTube, sosyal medya olmasa bile söylesin ya. O ses dalgası ulaşır. Emin olun yani. Konuşsun, eleştirsin, talep etsin, o ulaşır yani, emin olun. Sonuç olarak ben şunu da en başından beri de savunuyorum. Eleştirilmesi gereken yerde eleştireceğim. Bunun seviyesini tutturacağım tabii ki. Ama bizim karşımıza bir şey geldiğinde de beraber birlikte olacağız. Yani doğrusu budur. Hep birlik diye bir şey yoktur. Yani biri bana söz verip onu tutmuyorsa ben birliğim. Ben Fenerbahçe'nin başkanımıza hep destek diye bir şey yoktur. Ya bana sözünde durmayan bir insana ben niye hep destek olayım? Hayatta size sözünde durmayan bir insanla görüşür müsünüz? Mesela biri size sürekli söz veriyor, tutmuyor. Bir yerden sonra görüşmezsiniz. Ondan dolayı eğer Ali Koç ve yönetimi sözlerinde dururlarsa, doğru işler yaparlarsa, sonucunda yine dışarıdan bir sıkıntı yaşarsak ya da bir güçlük görürsek ilk ben destekleyeceğim yani. En önde, önünde böyle siper olacağım yani Ali Koç'un. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Zaman bize gösterecek. Sezon daha yeni başlıyor. Bence bu milli aradan sonra başlıyor sezon. Çok tempolu bir sezon bizi bekliyor. Neler olacak ben de çok merakla bekliyorum. Umarım sonunda da Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu, hatta Avrupa Ligi'ni kazandığı, keyifli futbol oynadığı güzel bir sezon olur hepimiz için. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş kapatıyorum. Girişte hatırlatma yapmadım. Lang diye girdim. Biraz paslanmışım. Abone olursanız benim için çok değerli ve beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.